Bir zamanlar teknolojinin doğayla barış içinde yaşadığı, masal gibi bir şehirde 7 yaşında bir çocuk yaşardı. Meraklı, neşeli ve çok zeki bir çocuktu bu. Adı Can'dı. En büyük eğlencesi eski eşyaları tamir etmekti. Bir gün dedesinin çatı katında tozlu, paslı bir kutu buldu. Kutunun üstünde tek bir yazı vardı. "Sakın düğmeye basma." Elbette Can bu yazıyı görünce dayanamadı. Kutuyu açtı ve içinde küçük, paslı bir robot gördü. Robotun göğsünde mavi bir düğme vardı. Can merakla düğmeye bastı. Bip başlatılıyor. "Merhaba, ben Robi," dedi robot, gözleri ışıldayarak. Can önce korktu ama sonra heyecanlandı. "Sen gerçekten çalışıyorsun." Robi hafifçe kafasını salladı. "Evet, ama görevimi tamamlayamadan kapandım. Yardımına ihtiyacım var." "Nasıl bir görev?" diye sordu Can. Robi ciddileşti. "Orman kristali kayboldu. O kristal doğanın kalbidir. Onsuz çiçekler soluyor, hayvanlar yollarını kaybediyor, sular kuruyor. Bu kristal kötü niyetli biri tarafından çalındı." Can düşünmeden, "Hadi bulalım onu," dedi. İkili hemen yola çıktı. İlk durak Fısıldayan Ağaçlar Ormanı'ydı. Oradaki ağaçlar sadece kalbi temiz olanlarla konuşurdu. Can gözlerini kapatıp içinden sevdiği şeyleri saydı. Ailesi, kuşlar, yıldızlar, kitaplar. Ağaçlar hafifçe sallandı ve bir yön gösterdi. Sonra rüzgarlı tepelerden geçtiler. Rüzgar o kadar kuvvetliydi ki Can yere düştü. Ama Robi elini tuttu ve birlikte yürümeye devam ettiler. Sonunda Gölge Kulesi'ne vardılar. Kristal kuledeydi ama onu koruyan bir bilmece vardı. Doğayı yaşatan nedir? Ne makinelerde ne ekranlarda bulunur? Can düşündü, ardından cevapladı. "Sevgi." Kristal parladı, kulenin duvarları kayboldu. Güneş gökyüzünü kapladı, kuşlar ötmeye başladı. Çiçekler açtı, sular coşkuyla aktı. Robi gözlerini Can'a çevirdi. "Görev tamamlandı. Ama ben sadece kristali değil, gerçek bir dost da buldum." O günden sonra Can ve Robi ayrılmaz bir ikili oldular. Artık her yeni gün doğayı korumak için çıkacakları yeni bir maceranın başlangıcıydı.